Yazılıda çıkabilecek beş tane Kepler yasaları sorusu. Hazırsan başlıyorum. Dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi şekildeki gibidir diyor sorumuzda arkadaşlar. Buna göre A ve B noktalarında verilen niceliklerden hangileri değişmez? Yani bu cisim A'dan B'ye gelirken hangi nicelik değişmez onu soruyor. Çizgisel hız. Çizgisel hız arkadaşlar bir kere burada sürekli olarak değişiklik gösterecektir. Sebebi de şudur arkadaşlar. Buradaki çekim kuvveti her zaman dönme merkezine yönelik olduğundan dolayı arkadaşlar A'daki çekim kuvveti, B'deki çekim kuvveti, bu kuvvetimiz herhangi bir şekilde tork oluşturmuyor. Tork oluşmadığı zaman da arkadaşlar tork sıfır olduğu için delta L sıfır çıkıyor. Yani L arkadaşlar sabit kalıyor. L dediğimiz şeyin açısal momentum. Açısal momentumun sabit kalması demek M V R'den dolayı R'nin azaldıkça arkadaşlar çizgisel hızın artması, R'nin arttıkça çizgisel hızın azalması gerekecektir. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar açısal momentumun korunması kritik önem taşıyor. Aman bu noktaya dikkat edin. Buna göre çizgisel hız burada arkadaşlar A'dan B'ye gelirken bir kere değişecek. Açısal momentum, açısal momentum işte şu arkadaşlar. Bu herhangi değişikliğe uğramıyor. Güneşe olan uzaklık, güneşe olan uzaklık sürekli değişiklik gösteriyor. Neden? Eliptik bir yörüngede dönüyor çünkü. Tam çembersel bir yörünge değil biliyorsunuz gezegenlerin yörüngesi. Güneşe bazen yakın geçiyor, bazen uzak geçiyor. Uzak geçtiği zaman yavaş, yakın geçtiği zaman hızlı hareket ediyor. Burada verilen niceliklerden arkadaşlar bir tek açısal momentum sabit, diğerlerinde ise değişme meydana geliyor. İkinci sorumuz da şu gençler. Güneş etrafında dolanan bir gezegen A noktasından B'ye T bir, B'den C'ye T iki, C'den A'ya T üç sürede geliyor. Gezegenin taradığı alanlar arasında S bir büyük, S üç büyük, S iki olduğuna göre bu süreler arasındaki ilişki nedir? Alanlar yasası şunu söylüyor arkadaşlar. Bir gezegen güneş etrafında dönerken yarıçap vektörünün taramış olduğu alanlar arkadaşlar süreye bağlı olarak artar. Aynı sürelerde aynı alanlara tarar. Farklı sürelerde farklı alanlar tarar. Burada hangi alan büyükse orada geçirdiği süre daha fazla olacaktır. Buradaki S bir alanı en büyük olduğuna göre arkadaşlar burada T A B yani T bir süresi arkadaşlar en fazla olacaktır. Daha sonra alan arkadaşlar S üç alanı daha büyükmüş. Bu da C'den A'ya gelme süresi. Buraya T üç demiş arkadaşlar. T üç alanı olacaktır. En küçük alan burada verilenler içerisinde S iki olduğu için en kısa sürede de B'den C'ye gelmiş olacak. B'den C'ye de arkadaşlar T iki sürede geliyordu. O halde T bir büyük, T üç büyük, T iki şeklinde bir sıralama olacaktır. Diğer sorum da şu gençler. Uranüs gezegeninin güneş etrafındaki dolanımı sırasında şekildeki bir güneşe ortalama uzaklığı R A olan A büyüklüğündeki alanı T A sürede V A ortalama süratiyle Güneşe olan ortalama uzaklığı R B olan B büyüklüğündeki alanı ise T B sürede V B ortalama süratiyle tamamlamaktadır. Yani arkadaşlar şu gezegenin buradaki ortalama yarıçapına R A demiş. Burayı dolanma süresine T A demiş. Ortalama hızını da V A demiş. Diğer tarafa da V B demiş. Yani buradaki hıza V B, süreye T B. Buradaki yarıçapa da ortalama yarıçapa da R B demiş. Buna göre A büyük B olduğuna göre yani buradaki alan buradaki alana göre daha büyükmüş. Alanlar yasası vardı arkadaşlar hatırlarsanız. Eşit alanlar süpürüyordu eşit sürelerde. Yani mesela şuradaki süreyle buradaki süre aynıysa buradaki alanla buradaki alan aynı çıkıyor. Tabi süreler farklıysa ne oluyor bu sefer de? Süre arttıkça da alan artıyor. Buradaki A alanı B alanından daha büyük olduğuna göre T A süresi T B süresine göre tabii ki daha fazla olacaktır. O halde bir kere burada arkadaşlar T A süresinin T B süresinden daha büyük olduğunu rahatça söyleyebiliriz. Peki buradaki arkadaşlar sürenin fazla olması demek bu aldığı yolun fazla olduğu anlamına gelir tabii ki. Ama taradığı alanın büyük olması aynı zamanda da yarıçapa bağlı. Şimdi ben burada A'nın B'ye göre daha kısa olduğunu biliyorum ama sadece burada verilen bilgiyle A'nın B'den büyük olduğu bilgisiyle buradaki yarıçapların büyüklüğünü arkadaşlar kıyaslayamam. Yani ben bunun böyle görmediğimi düşünün. Buradaki şekle göre arkadaşlar bize herhangi bir uzunluk verilmemişse şekle göre burada çıkarım yapamayız. Bir de kesinlik diye sorduğu için arkadaşlar A'nın yarıçapı B'den daha mı büyüktür daha mı küçüktür kesin söyleyemem. Bakın buradaki R A daha küçük gözüküyor diye söylemiyorum bunu. Dikkat edin arkadaşlar. Bize verilen bilgi sadece şuradaki alanın buradaki alandan daha büyük olduğu bilgisi her yerde geçerli olabileceği için yarıçapa bağlı olmadığından dolayı bu ifadeyi söyleyemiyoruz. İşte bu yarıçapların durumunu bilmediğimiz için de buradaki ortalama hızlarının büyüklüklerini tabii ki ne yapmıyoruz arkadaşlar, bilemiyoruz. Kesinlikle diye sorduğu için bir tek burada arkadaşlar A'nın B'den büyük olması, alanların büyük olması sürenin daha fazla olmasından kaynaklanıyor deriz. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Güneş etrafında eliptik yörüngede dolanmakta olan bir gezegen şekilde verilmiştir. Buna göre gezegen ok yönünde A noktasından B noktasına gelirken nereden nereye gelmiş? A'dan B'ye gelmiş. A'dan B'ye gelirken arkadaşlar dikkat ederseniz şu R minimum noktasından geçmiş. Yani öncelikle A'dan B'ye gelirken bu gezegen güneşe yaklaşmış sonra uzaklaşmış demektir. Çünkü minimum noktası burasıysa arkadaşlar şu noktalar A ve B noktası buraya göre daha uzakta demektir. Buna göre gezegeni etkeden merkezci kuvvetin büyüklüğü önce artar sonra azalır diyor. Şimdi buradaki arkadaşlar merkezci kuvvet güneşle dünya arasındaki çekim kuvvetidir. Buradaki çekim kuvveti de G çarpı M güneş çarpı M dünya bölü yarıçapın karesi. Buradaki yarıçap giderek azalıyor. Daha sonra da giderek artıyor. Yarıçap azaldıkça kuvvet artıyor. Yarıçap arttıkça kuvvet tekrar azalıyor. O halde arkadaşlar merkezci kuvvetin büyüklüğü önce arttı sonra azaldı. Birinciyi söyledik. Güneşe göre açısal momentum. Açısal momentum arkadaşlar değişmesi için tork gerekiyor, mutlaka unutmayın.
Çünkü sisteme etki eden tork arkadaşlar direkt olarak sistemin açısal momentumunu etkiler, açısal momentumunu değiştirir. Eğer sisteme etki eden toplam tork sıfırsa açısal momentum değişimi de sıfır olacaktır. Yani açısal momentum değişmeyecek. E buradaki kuvvet dönme merkezinden geçiyor. Güneş bunun dönme merkezi. Herhangi bir şekilde tork oluşturmuyor. O halde açısal momentum değişmeyecektir. O halde ikinci ifade yanlıştır. Kütle çekim potansiyel enerjisi. Kütle çekim potansiyel enerjisini arkadaşlar dünyadan olan yükseklik gibi düşünebilirsiniz. Bir cismi dünyadan daha yükseğe götürürseniz kütle çekim potansiyel enerjisi artar. Yaklaşırsanız azalır. Dolayısıyla iki kütle birbirine yaklaştığı zaman kütle çekim potansiyel enerjileri arkadaşlar azalıyor. Uzaklaştıkça artıyor. Kütle çekim potansiyel enerjisinin formülü de eksi G çarpı M bir çarpı M iki bölü D. Buradaki M bir M iki güneşle dünya olduğu için arkadaşlar M güneş çarpı M dünya bölü aralarındaki uzaklık arkadaşlar. Şöyle R olarak yazayım. Buradaki R yarıçapı önce azalıyor. Yarıçap azaldıkça şuradaki sayı büyüyor ama önündeki eksiden dolayı arkadaşlar enerji azalmış oluyor. Daha sonra yarıçap büyüdüğü için bu sayı küçülüyor ama önündeki eksiden dolayı tekrar artmış oluyor. Burada potansiyel enerjinin alabileceği en büyük değer sıfırdır arkadaşlar. Sonsuza götürdüğü zaman sıfırdır. Diğerlerinde negatif enerji vardır. Çekim enerjileri negatiftir. Bu nedenle eksi on jülden eksi yirmi jüle değiştiği zaman enerjiniz azalmış oluyor. Eksi yirmi jülden eksi beş jüle geldiği zaman enerjiniz artmış oluyor. Bu noktaya da dikkat edin. O halde kütle çekim potansiyel enerjisi önce azalır sonra artar demiş. Önce yarıçap azalmıştı. Sayı büyüdüğü için enerji azaldı. Daha sonra da arttı. Yani bu ifade de doğrudur. bir ve üçtür cevabımız. Diğer sorumuz da şu gençler. Güneş etrafında dolanan bir gezegenin A ve B noktalarındaki çizgisel hızları V A V B, açısal momentumları L A L B, kütle çekim potansiyel enerjileri E A E B olmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır diye soruyor. Bir kere arkadaşlar burada bu gezegen güneş etrafında dönerken cisme uygulanan kuvvet sürekli olarak dönme merkezinden geçtiği için bu kuvvet herhangi bir şekilde tork oluşturmuyor. Tork oluşturmadığı için de açısal momentum değişimi sıfır oluyor. Yani arkadaşlar L sabit kalıyor. Dolayısıyla buradaki A ve B noktalarında bir kere bunların açısal momentumları kesin olarak birbirlerine eşit olacak. Peki buradaki A noktasının güneşe olan uzaklığı, B noktasının güneşe olan uzaklığı. Bunların uzaklığı hakkında herhangi bir şey söylememiş. Peki L'lerin aynı olduğunu biliyoruz ya biz. L A eşittir L B. Dolayısıyla burası M çarpı V A çarpı R A eşittir M çarpı V B çarpı R B diye yazılabilir. Buradaki M'ler gitti. Biz burada R'leri bilmediğimiz için V A ile V B'nin eşit olup olmadığını kesin olarak bilemeyiz. Ama dikkat edin arkadaşlar, bakın burada şöyle bir vektör işareti vermiş. A ve B noktasındaki arkadaşlar vektörler büyüklükleri aynı bile olsa, R A ile R B birbirlerine eşit bile olsa V A eşittir V B demek bunların büyüklükleri eşit demektir. Ama bunları vektör olarak böyle yazdığında bunlar farklı yönlerde olduğu için büyüklükleri aynı olsa bile bu vektörler farklı olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar burada hangisi Kesinlikle yanlıştır diye sorduğu için bir kere arkadaşlar şu ikinci ifade kesin olarak yanlış olacak. Birinci ifade kesin doğruydu. Bu doğruydu. Bu birinci ifade kesin yanlış. E A eşittir E B. Arkadaşlar bu potansiyel enerjisi, kütle çekim potansiyel enerjisi. Kütle çekim potansiyel enerjisi eksi G M güneş çarpı M dünya bölü aradaki uzaklık. Bu R. Buradaki arkadaşlar M güneş M dünya bu sabit. Enerji de skaler bir nicelik zaten. Yönü yoktur. Dolayısıyla bundan eğer R'leri aynıysa o zaman arkadaşlar enerjileri aynı olur. Farklıysa da farklı olacaktır. Burada eşittir demiş. Kesinlikle yanlış mıdır? Kesin yanlış olmayabilir arkadaşlar. Yani olabilir de olmayabilir de. Kesinlikle dediği için bunu almayacağım. O halde arkadaşlar burada kesin yanlış hangisidir? Kesin yanlış V A hız vektörü ile V B hız vektörünün birbirlerine eşit olması durumundur. L A ile L B kesinlikle birbirlerine eşittir. İkincisi kesin doğru. Üçüncüsü de arkadaşlar doğru olabilir de olmayabilir de.